Futbolculardaki kırılmayı neye bağlıyorsunuz hocam? Teşekkürler.
Bu <clears throat> sadece bizle alakalı değil. Genel olarak zaten yüksek volümde oynadığım maçları biz teknik adam olarak çok yaşadığımız için ben 3 gündür yani her toplantı öncesi ve sonrası maçın ne kadar zor olacağını bugün basın toplantısında öncesinde de söyledim. Bunu çok defalarca yaşamış bir insan. Ama önemli olan onun beynine girebilmek ve bunu bütününü içeride sağlayabilmek. Bugün oyun takım oyunudur. 11 kişiyle oynanıyor. Bir 10 kişi de kenarda var. Onun için anlar çok önemlidir. Ben gol yiyeceğimizi hissettim. Pozisyonel belki göreceksinizdir orada bir baksanız. Hani o topun oraya atılmaması gerektiğini yaşıyorum an an, saniye saniye. Oyuncu da bunu yaşayacak. Ben bunların hepsini detay detay bütün ekibimle çalışıyorum. Hem parçada çalışıyorum. Hem görselde çalışıyorum. Sonra tekrar sahada çalışıyorum. Eğer aynı gelişmiyorsa o zaman yapacak bir şey yok. Bay bay. Net. Bu seviyede bir takımın yemeyeceği bir golü pozisyonel, neyi farkındasınız bilmiyorum. Hem stoperimizden oraya oynanmaması gerekiyor. Sırtı dönük bek oyuncuya topu orada atamayız. Alana atarız. Bek oyuncu da gidip orada almaması gerekiyor. Ben bu işe ilkokuldan değil, anaokuldan başlamış gibi çok çalışıyorum. Ekiple beraber oyunculara çok tekrarlar yapıyoruz. Bu iş bir takım oyunudur. Bu bir organizasyondur. Duygularından oynayamazsın. Kimse oynayamaz duygularından. Takım için oynanır. İkinci yarıdaki oyundan, mücadeleden tabii ki memnunum. Çok eksiklerimiz var. Oyun olarak, performans olarak çok çalışmamız, çok tekrarlar gerekiyor. Ben Trabzon şehrinin nasıl bir oyun istediğini çok iyi biliyorum. Ve bunu gerçekleştirmiş bir teknik ekibimiz var. Daha hızlı, daha şiddetli, daha baskılı. Ve bununla beraber kaliteyi daha da yukarıya çekecek bir durumu oluşturmamız lazım. Buradan ne çıkartırız? Evet, burada performanslarımız, oyun organizasyonlarımız, inişler, çıkışlar olurken kazanabilmek belki daha evvelden bu bizim gelişimimizi daha hızlandıracak. Bu da bize ne gösteriyor? Hangi oyunu daha gerçekçi oynayabileceğiz bu geçiş döneminde? Bu organizasyonu mu yapacağız, yapabilecek miyiz? Oyuncuyu değiştirip başka bir organizasyon mu deneyeceğiz? Direkt oyun mu deneyeceğiz? Geçiş mi deneyeceğiz? Bunları hep yaşadıklarımızdan görüyoruz. Ne var? 4 maç 10 puan, harika. Baktığında. 8 maçta 4 mağlubiyet almış takımdan 4 maç 10 puan. Bu bizi hızlandıracak durumdur. Milli takım arasına girerken böyle bir şeyi almak bizim için son derece önemliydi. Onun için ikinci yarıdaki mücadeleden dolayı oyuncularımı tebrik ediyorum. Maçı kazandıkları için tebrik ediyorum. Parantez Onuachu'ya ayrı. İkinci gol fantastik bir gol. Belki yılın golü olacak bir gol. Çok ender görülen gollerden bir tanesi. Onun için ona ayrı bir parantez. Genelinde iyi niyetlerinden en ufak bir şüphem yok. Duygularımızı daha net bir şekilde, enerjimizi daha net bir şekilde, oyunumuzu daha çabuk geliştirerek mesafe kat etmemiz lazım.